Yengeç ve yükselen burcu yengeç olan arkadaşlar altı ve on iki Aralık haftasındayız. Tutulmamız gerçekleşti. Yeni ayımız doğdu. Sağlığınız, günlük hayatınız, çalışma koşullarınız, iş arayanlar, iş bulamayanlar, iş bekleyenler neyse bu alan güçlü ve uzun bir sürede güçlü olacak. Burada yeni umutlar, yeni ışıklar doğacak hayatınıza. Evet, bu hafta haftanın ilk iki gününde hem ilişkileriniz burada gündemde olacak. Belki bir iş ortaklığı planı veya projesi var. Evlilik, geçmişle ilgili bir takım, evlilikle ilgili ve geçmişle ilgili bir takım e, güncellemeler, görüşmeler, konuşmalar gibi durumlarda söz konusu olabilir. Salı ve Perşembe arasında Ay Kova burcuna geçecek. Kova seyahati sosyal ilişkilerinizi, parayla olan ilişkilerinizi güçlendirebilir. Ailevi konular, aileyi ilgilendiren bir takım e, görüşme veya konuşmalar gündeminizde olabilir. Finansal konulara, yatırımlara, borç alacak, verecek konularına e, odaklanabilirsiniz. Para piyasalarıyla ilgili bir takım girişimleriniz veya beklentileriniz varsa burası da yine daha fazla gündeminizde olacak. Bu alanda daha tedbirli ve dikkatli olmanızı öneririm. Perşembe, cumartesi arası Ay Balık burcuna geçecek. Su grubunda olduğu için sizin için daha verimli bir hafta ortası olabilir. dokuzuncu ev konularınızı belki beklenen bir yolculuk, bir seyahat, bir misafir ağırlama gibi durumunuz söz konusu olabilir. Hukuksal konular, ticari anlaşmalar, e, uluslararası ilişkiler gibi konular varsa yine gündeminizde bu hafta ortasında burada e, oldukça güçlü etkiler var. Hemen şunu belirtmek istiyorum bu hafta, e, çünkü burası etki alabilir. Neptün etkisi yüksek bir hafta. Haftanın ilk başında Salı Merkür ve Neptün arasında bir kare var. Pazar günü e, Güneş'in Neptün'le bir karesi var. Değişken, e, koşulların değiştiği, ani koşulların değişebileceği, kafamızın karışık olabileceği, dalgın olabileceğimiz, yanlışlıkların, hataların biraz daha fazla olabileceği bir hafta olabileceğini söylemek istiyorum. Bu alanda da mesela bir seyahate çıkacaksınız, pasaport, bilet işlemlerinde bir takım yanlış, hatalı durumlar söz konusu olabilir. Yanlış imzalanan evraklar geri dönmesi gereken e, durumlara dönebilir gibi durumlar olabilir. Onlara dikkat edin, dalgınlıklara özellikle bu hafta dikkat edin. Evet, cumartesi günü de yine Ay Balık burcunda ve pazar günü artık Koç burcuna geçecek. Pazar günü de sizin için e, pazar günü biraz daha kendinizi güçlü, zinde, daha kararlı hissedebilirsiniz. E, fakat Güneş'in Neptün'e olan karesi de oldukça melankolik e, yapabilir. Neptün'den olumlu etkiler alıyorsunuz. Evet, ama e, biraz da e, kafaları yakma, beyinleri yakma gibi durumlar söz konusu olabilir sevgili arkadaşlar. Evet, güzel bir hafta diliyorum. Aşk ve ilişkiler yine gündeminizde veya çocuklar gündeminizde olacak bu haftada. Ve sizinle de yine iki bin yirmi iki burç yorumları videosunda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.